İçinde saklanıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün Happy Wheels ikinci bölümle başlayacağız. Öncelikle em, Survivor serisi niye devam etmiyor diyeceksiniz.
Muhammed'e ait
Survivor'a baktım. Evim Herobrine virüsü yüzünden e, katlamıştı. O yüzden e, Survivor serisine devam etmeyeceğim.
Sandığın hemen sol tarafında bulunan masa sandığın tarafından başka bir yere taşındı.
Başlayalım. Nasıl?
Bu görüntülerde ters açıdan çekilen başka bir kamerayla kaydedildi.
Ee, arkadaşlar bir de Happy Wheels videosu bittikten sonra bayağı şeye baktım. E, Happy Wheels yerlerine falan. Yani onlarda çok güzel kanlı manlı adam öldürmeciler gördüm. Onları oynayacağız.
Hazreti Muhammed'in özenle saklanan saçları, görüntüleri geniş açıyla kaydedenüçüncü kameradan çok
Reklam atla.
Bu ekranlar binlerce Müslümanın yapıldığı dönemde tam dört adet sandığın
Başlayalım.
Hazreti Muhammed'e ait olduğu söylenen saçlar dört ayrı sandığın içinde saklanıyor.
Başlayalım. Şimdi Asphalt.
İşte böyle sergilendi.
Yok, onu oynadık. Ne oynasak? Ne oynasak? Heh, bu. Baştan sona hepsini yapacağım arkadaşlar. Bu ne?
Güvenlik önlemi alınıyor.
Ha, kolay.
İçeriye sadece görevli olanlara ve kameramanın dışında görüntü çekmek mümkün.
Huu.
Cep telefonlarının görüntü alınması yasak. Ancak içeride olan bir ziyaretçi güvenlik önlemini aşarak işte bu görüntüleri kaydetti.
Çok zor. Daha bunu yapamıyorsam diğerlerini nasıl yapacağım? Kafam kopacak birazdan. Kopmadı. Ne kadar şanslıyım.
Ayrı ayrı sandıklarda muhafaza edilen saçlar burada sergileniyor.
Kopacak. Hayır.
Onlarca
Hayır. Z.
Taşınan
Hayır. Kafam. Kafamı ver. Kafamı ver. Heh. Hadi be. Bunu hiç sevmedim.
Videoda alışmış görüntüleri olan
Ne Dragon Skull. Bu açılmamıştı.
saçlar ait olduğu söylenen saçlar
Bu Glass Brick. Ah, bu olabilir.
merasimle toplanıyor.
Uhu. Ne yapma? What?
Merasim sona erdikten sonra Hazreti Muhammed'in saçları yıkandığında
Hadi be. Bu
herhangi bir parça kalmamasına
havalıymış ya. Hı hı.
Saçları zeytinyağı gibi
Daha havalı bir şey düşünmüştüm.
saçlar her saatte
Değil mi Mahmut? Vah. Daha havalı.
Camlar bunların içindeyse biz nasıl geçiyoruz? Mantıksız bir bölüm olmuş.
Hamdolsun, teşekkür ederim. Sizler
Mahmut benim için öldü.
Kalabalık
Mahmut baba için öldü.
kalabalığa kadar
Senin cesedinin üstünden geçeceğim.
Sokakta
Değil mi Mahmut?
Geldi, geldi, geldi.
Senin cesedini bir kenara atalım şimdi.
Ve Ramazan geldi, geldi, Ben size kolaylaştıracağım.
Yolumu tıkıyorsun. Mahmut. Vah. Sandalyen daha da yol tıkayıcı. Bak senin yüzünden kıramadım Mahmut.
Hangisi Evet.
Seninle uğraşacak havamda da değilim. Uhu. Aa, hayır. Eh Mahmut. Yaptığını beğendin mi? Mahmut.
Hani
Daha sen cesetlisin.
Efendimiz Aleyhisselam Efendimiz
Ah.
Peygamber'e istiyor Aleyhisselam. Ey Rabbim bir yerde bulamayız.
Ah.
Efendimiz Aleyhisselam mutlaka Efendimiz'e, Serdar-ımıza, Sultanımıza, Efendimiz
Şimdi beni kimse durduramaz Mahmut.
dua ediyor.
Ah.
Rabbim
Ah, tekte geçtim. Bir kez.
sizler de
Ah, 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 ah. Kazanacağım. Hiç beğenmedim. Hmm, bu olsun. He, bu güzel ya. Uhu. Yeah, nasıl süreceğiz? Hmm, burada X P var. Uh. Uh, uh, uh. Sür hadi dede. Heh, tamam. He, tamam. Anladım. Uh. Mega dede. Mega dede. Uh. Araba kullanırken canı yanıyor. Wow. Araba kullanmıyorum. Sıkı tutun Mega dede. Çık bu arabadan. Çık. Mega dede. Acaba... Hadi be. Ne zaman başlayacağız? Ha, buna bastığımda başlayacağım.
Ederdi. Ya Rabbi
Mega dede. Woohoo.
benim meramını anlasınlar.
Mega dede ehliyetini almamış bir kaçak.
Şöyle dua. Aslında bir sünnet olacak. Musa Aleyhisselam'ın bu duası.
O insan ellerinden
Oo.
insanların
Mega Dede çok iyi kullanıyor.
dua onun liderlerini yol gösteren liderini tanıtacakları zaman genç peygamberin duasıyla başlamak
Etkilendi. Uf. Çok havalıydı Mega Dede. Şimdi daha da havalı bir şey yap.
ihya etmelerini anlayacaklar.
Düş. Mega Dede çok havalıydı.
Allah-u Teala bizleri o duadan yoldan ayırmasın.
O hareket ne ya?
Onları sevmeyi nasip eylesin. Muhabbet
Bu ne?
Şimdi saatte sıcağının ortasında binlerce insan Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da Hacer-i Esved'in biliyor, Makam-ı İbrahim'den
Ha, SWAT Turbo. Bunu sevdim. Bunu oynadık. Ne? Bu olsun. Bunu seviyorum. Hiç sevmedim bu bölümü.
Hazreti İbrahim Efendimiz'den
Evet. Ih.
duran insanlar Kabe'de
Um, şimdi.
Ya Rabbi
Ah.
Mega
Mega Dede bile bunu geçebilirdi. Ve başka karakter seçeceğim. Ne oldu ona? Hayır. Resmen. Of. Mayın mı vardı orada? Başka karakter seçeceğim. Mesela bu. Adam doğramak için. Uhu. Evet. Vah. Eh. Küçük bir olmadı. Aa, küçük. Olabilir. Mahmut beni koru. Ah, ben daha ölmedim. Ay yedim. Ee, Mahmut. Ben ölmüş olabilirim. Ama benim mirasımı bırak. Beni öldürme. Vah, uya, uya. Of. Çok güzeldi ya. Mahmut. Baba ölürse babanın mirası o da. Bu yerleri sakın bana bırakma. Öldü baba. Mahmut. Kolların koptu. Hayır. Heh. Ben bir hayvan değilim. Bana hayvan muamelesi yapmayın. Orada mayın var. Nasıl geçeceğiz Mahmut? Aklımda bir fikir var. Vah! Evet, işe yaradı. Ah, fikirlerim güzeldir. Ah, Mahmut, orada kal. Bu çok tehlikeli olabilir. Vah, karate mi istiyor? Vah, ya. Ne şişman bir adamsın. Affedersin, kafan koptuysa. Vah, düş. Çok güzeldi.
Zata
Hard.
onun yolunda misafirlere size da uzak
Buna bakalım bir. Ah! Ah! Hayır! Ölmeyeceğim. Öldüm.
öyle ya, Allah'ın Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor.
Bunu geçebilirim. Ah, easy bu. Of.
Benim ashabım bana kandan şeffaf güzel bir
Hard'ı nasıldır kim bilir bunun. Hard'ı geçti. Easy çok kolaydı aslında. Bu e işte.
Onlara yaşarlar.
Ee, bu korkunç.
Hangisine susamış, hangisi
Harder'dan sonra ki bu daha da korkunç.
Lakin öyle
Ve kalbim geldi ama sanırım öldüğüm için kazanmamı sandım.
her birisi
Ah.
İşte biz de bugün onu gören Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a gönül bağı besleyen ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sevdiği diye görelim.
Ah. Oh. Ah. Hadi. Uh. Allahu Ekber.
Çok sevdiği güzel bir
En güçlüsü olmuş. En güçlüsü abartılı ama. Şimdi hiçbir şeye basmayacağım. Yine de öldüm. Şimdi basamam daha öldüğüm için. Ölünce niyeyse basılmıyor. Of. Yine aynısı oldu. Hoyto, hoyto. Ah. Hadi çık. Çık. Ölmedim değil mi? Ölmüşüm. Uhu. Ah. Of. Bu korkunç. Tamam, bunlar beni hafifletiyor. Bunlar e, zorluyor. Bunlar beni yok ediyor. Bunlar fena yok ediyor ki kazandım. Ne? Survivor. Hayır, ona gireceğim. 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 Son deneyişim. Anlaşılan bunun zamanımızı çok harcarız. Aynı kız. Hayır. Niye hiçbir şey görünmüyor acaba? Oha. Olmaz. Bu da olmaz. Bölüm atlayalım. Burada adam bir şey yok. Ee, benim yaptığım hangisiydi şimdi? Ee, bulmaya çalışıyorum böyle rastgele planmıştan. Bir şey var mı? Dondurmalı. Var mı? Yok sanırım da arayacağım vardı benimki. Ha, şu olabilir. Don't know. Ee, şaka mı?
Buna dün girmiştim. Şimdi giremiyorum. Oha be. Ben oyunu oynamamaya başlayacağım. Hmm. Geç. Geç. Uf. Bu son şansım. Yoksa oyundan çık. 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 İstemiyorum. Onun ayarlarından bir şey değiştireceğim. Ben geri döndüm. Ee, ya bunu durdurmamışım. İşe bak. Şimdi yeniden dinliyorum. Yani video kararmıştır, ses gelmiştir o anda. Hı. Ay. Dur, kaç dakika olmuş? on dört. Ee, bir dakikamız var. O zaman yapayım. Ee, internette mi sorun var? Hı? Biz de demosunu oynarız. Zafer benim. Bunda da yok ki. Benim istediğim. Yani şimdi adama şöyle bir bakım yaptıralım. Bunu öğrendim arkadaşlar dün. Sonra buna gelelim. Adama böyle. Arkadaşlar bunda hem kendi yerimizi tasarlıyoruz aslında. Böyle mavi bir yer olsun. Sonra o yere de oynayabiliriz. Mavi bir yer olsun. Sen kapan. Kapanabiliyorsan. Kapandı. Böyle tamam mavi bir yer olsun. He? Hayır. Bu olsun. Tamam. Ya! Bu olmasın. Heh, bu olsun. Tamam.
Buna gelelim şimdiliğine, bu ne? Oo, tamam. İyi bu. Bu da tasarlama. Tamam, böyle yapalım. Böyle. Değişmiyor sanırım. Finish burada olsun. Post. Bu ne? Oo, yeah. Yapamadım bir türlü ama. Save level. Okay. Save'ledim bu level'ı. Bu böyle olsun. Buraları kapatacağım. Of. Bu ne? Şimdi level'ı oynayalım. Test level. Level test edelim. N T T test. Renk. Bundan çıkalım. Test. Eh, bu olmayalım. Kendi levelimizi bir oluşturalım. Ben çok istiyorum artık. Bu ne? Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum ama bu ne ki? Ee, evet. Ne? T. Aa, neyse. Hayır. T. Hayır. Test level. Level up Teams. Blank Green Hills. City. Tamam. Hadi city olsun. Run. Çira. Ee, hayır, bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Şimdi kendi levelimizi oluşturalım. Ee, bu ne? Hadi be. Bu. Binalar. Böyle olsun. Moment. Boost. Yeah. Yeah. Fun, oha. Böyle olsun. Boost. Değil. Niye hep bunu seçiyorum? Building. Bu ne? Ne be? He. Binalar.
Böyle olsun. Azat. Bu ne? Bu da bitti işte. Hiç bilmiyorum. Test level. Şimdi. Evet. Sen help me. T test run. Hadi. Nasıl test edeceğim? Kımıldayamıyor. O zaman yeni oyuna devam. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de şu Minecraft'ı nasıl düzelteceğimi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.